Bugün 27 Kasım Cumartesi, İstanbul'da güzel bir gün. Bugünü değerlendirmek istedim. Arkadaşım Umut'la bugün İstanbul'un bazı yerlerini gezip bu gezdiğimiz yerleri kayıt altına alıp sizlerle paylaşmak istiyoruz. Umarım güzel bir program olur. Ya burası Beyoğlu. Şu an konuştuğumuz yer, görmüş olduğunuz yer Taksim Meydanı. Burası da Gezi Parkı. İstanbul'un yani göbeği diyebiliriz buraya. Buradan arkadaşım Umut'la Cihangir Camii'ne gideceğiz. Evet, görmüş olduğunuz konakta Camdaki Kız adlı dizinin çekildiği konak. Cihangir Camii Beyoğlu Belediye sınırları içinde Cihangir yokuşunda bulunan bir cami. Kanuni Sultan Süleyman tarafından oğlu Şehzade Cihangir adına yaptırılmış bu cami. Kanuni Sultan Süleyman camiyi Mimar Sinan'a yaptırmış. Biliyorsunuz Cihangir Kanuni Sultan Süleyman'ın hafif engelli evlatlarından biri. Zaten genç yaşta da kendisi vefat ediyor. Bu camiyi de onun anısına yapmışlar. Şimdi size biraz buranın görüntüsünü çekip paylaşacağım. Şöyle de güzel bir İstanbul manzarasına sahip cami. İstanbul'un çok sakin yerlerinden bir yer burası. Ben sık sık burayı ziyaret ediyorum. Yani namaz kılmaya geliyorum. İşte burada kafa dinlemeye geliyorum. Evet, bu şekilde de caminin içini görebilirsiniz. Konum itibariyle bence İstanbul'un en güzel yerlerinden bir yere konumlandırılmış bu cami. İstanbul Tophane'de, Tophane'nin hemen sırtında bulunuyor. Bu şekilde bir de evet, görmüş olduğunuz gibi bu da caminin penceresinden İstanbul manzarası.
Yine Cihangir'deyiz. Cihangir'de yeni açılan bir sosyal tesis var. Büyükşehir'e ait. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel, çok böyle tercih edilen bir mekan burası. Belediye ait yani, fiyatları da o kadar öyle abartı da değil. Şöyle de çok güzel bir manzarası var. Burayı da sizin için çekmek istedim arkadaşlar. Aşağısı Tophane. Caminin önünde gördüğünüz yerde yeni yapılan Galata Port. Cihangir Mahallesi de bu şekilde.